Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye Ermenistan'a barış eli uzattı. Değerli izleyenler, Türkiye, Rusya, Azerbaycan, Ermenistan, Kafkasya'da yeni bir barış koridoru kurabilir mi? Mümkün ama zor. Ukrayna-Rusya gerilimi hem kuzeyimizde hem güneyimizde yeni bir durum oluşturdu. Farkında mısınız? Hele hele iki bin yirmi yılındaki kırk dört günlük Vatan Savaşı ile Karabağ'daki Ermeni işgalini sona erdiren Azerbaycan'ın anayasal düzenini pekiştirmek için Karabağ'ın Hankendi, Hocavent ve Hocalı bölgelerine yönelik operasyonuyla Güney Kafkasya'da yeni bir durum oluştu. Batı ile Rusya arasındaki gerilimde Ukrayna bir sıklet merkezi ise Kafkasya, Balkanlar ve Orta Doğu'da yine sıklet merkezlerinden. Birkaç gündür Kosova'nın Sırbistan sınırına yakın bölgelerinde olup bitenler de yine Batı ile Rusya arasındaki gerginliğin nedeni. Tam da böyle bir dönemde Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Amerika Suriye'nin kuzeyinde Kürt yarı devleti kurdu. Suriye'nin petrolünü ve tahılını çalıyor dedi. Tam da burada size en son Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Nahçıvan dönüşü uçakta Zengezur koridoru bağlamında sorduğumuz soruya verdiği cevabın yeni bir şerhini yapmak istiyoruz. Sorduğumuz şu soruya, geçen yıl Azerbaycan'dan dönüşümüzde Zengezur koridoru kapsamı... Sorduğumuz şu soruya, geçen yıl Azerbaycan'dan dönüşümüzde Zengezur koridoru konusunun ilerlemesinde Ermenistan'dan daha çok İran'ın sorun çıkardığını söylemiştiniz. Azerbaycan'ın Karabağ'daki terörle mücadele operasyonlarından sonra Zengezur koridorunda nasıl bir süreç bekleniyor? Erdoğan'ın cevabı ise, bir an önce bu koridorun açılması için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Türkiye ve Azerbaycan için çok önemli bu koridorun hayata geçmesi stratejik bir konudur ve muhakkak tamamlanmalıdır demişti. Ermenistan'dan geçme konusuna gelince Ermenistan bu işin önünü açmazsa nereden geçecek? İran'dan geçecek. İran şu anda buna olumlu bakıyor. Olumlu baktığı için de İran'dan artık Azerbaycan'a geçiş imkanı olabilecek demişti. Tam da burada kısa bir hatırlatma yapalım. doksan üç yılında Türkiye Ermenistan'la iki sınır kapısını tek taraflı olarak kapattı. Iğdır'daki Alican sınır kapısı karayoluyla Ermenistan'a bağlıydı. Karşıdaki kapının ismi ise Margara. Akyaka sınır kapısı ise Kars'ta. Bu kapı demiryoluyla Ermenistan'a geçişi sağlıyordu. Bu iki kapıdan Alican kapısı otuz beş yıl sonra altı Şubat depreminden sonra Ermenistan'dan gelen insani yardımların geçişi için ilk kez açıldı. Ermenistan'a doğrudan mesaj veriyor Erdoğan. Anladığımız kadarıyla gelin kavga gürültü olmadan beş Ekim'de başlayacak barış görüşmelerinden netice alalım. Barış anlaşmasıyla hem Laçin koridoru hem Zengezur koridoru açılsın diyor. Yoksa diyor, biz Zengezur'u Ermenistan topraklarından değil, İran topraklarından geçirir yine yaparız diyerek doğrudan mesaj veriyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.